Büyükşehir Belediyesi uygulamaya koyduğu en kapsamlı gençlik projesi olan Kılavuz Gençlik Modeli ile gençlere hizmet vermeye devam ediyor.
Konuşmalarımız çerçevesinde 3 tane ana başlık.
Büyükşehir Belediyesi uygulamaya koyduğu en kapsamlı gençlik projesi olan Kılavuz Gençlik Modeli ile gençlere hizmet vermeye devam ediyor.
Oluşmuştu. Bunlardan bir tanesi teşkilatlanma konusuydu.
Bu kapsamda Seka Park Otel'de gerçekleşen Gençlik Çalıştayı'na Genel Sekreter Doçent Doktor Tahir Büyükakın, Genel Sekreter Yardımcısı Feyzullah Okumuş, Başkan Danışmanı Veysel Özkaraaslan, Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Doktor Ali Yeşildal, Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanı Raşit Fidan, Gençlik Hizmetleri Şube Müdürü Eyüp Ensar Demir, müdürlük çalışanları ve gençlik liderleri katıldı.
Bir tanesi eğitim konusu, bir de bizim gençlik hizmetleri ya da kılavuz gençlik hizmetlerinin modeli nasıl olacak?
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yerel olmasının yanı sıra Türkiye'ye örnek ve model olma amacıyla planlanan Kocaeli Kılavuz Gençlik Modeli ilkokuldan liseye, üniversiteden doktoraya uzanan yolda 7'den 77'ye bir nesle kılavuz olmayı amaç ediniyor. Kocaeli Kılavuz Gençlik Modeli bünyesinde bulunan 7 temel sac ayağıyla ayakta duruyor. Bu sac ayaklarını bilgi evleri, akademi lise, akademi üniversite, uluslararası öğrenciler, spor okulları, gönüllü gençlik liderleri oluşturuyor. Bu sac ayaklarının hepsi de birbiriyle entegreli şekilde işliyor.
Stratejik amaç cümlelerini kurdunuz.
Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı bünyesinde yürütülen Kılavuz Gençlik Projesi'nin teşkilatlanma, eğitim sistemi ve model başlıkları çalıştayda masaya yatırıldı. İdareci, eğitimci ve gençlik liderlerinin görüşleri alınarak sistemdeki ihtiyaçların belirlenmesi için çalışmalar yapıldı. Çalıştay sonucunda oluşturulacak olan raporlar ve stratejik planla Kılavuz Gençlik Modeli'nin daha işlevsel hale getirilmesi planlanıyor. Kılavuz Gençlik Çalıştayı'nda gençlik liderlerine hitap eden Büyükşehir Genel Sekreteri Doçent Doktor Tahir Büyükakın, bu işi yapan kişiler olarak gençlik liderleri de bu çalıştayın içinde olmalıdır dedi ve devamında şunları söyledi.
Kendilerinin dahil olmadığı, katılmadığı, gerçekten katılmadığı bir yapıda bizim muvaffak olmamız söz konusu olamaz. Olumlu olumsuz bitti. Stratejik amaç cümlelerini kurdunuz.
Son kısımda gelsin.
Kolay gelsin. Soracağınız bir şey var mı?